Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyun gizemlerine bakacağız. Hem de Brawl Stars oynayacağız. Ben şimdilik videoya şöyle diyorum. Oyun gizemleri karışık tost arkadaşlar. Neyse, şimdi gizemlere girelim. Griff'le Belle'in arasındaki ilişkiyi söyleyeyim. Bazı kişiler biliyordur. <clears throat> İkisi de parayı seviyor arkadaşlar.
Turning up the heat.
Bir de ben sen diğer kadar cebimden parayı nasıl çıkartıyorsun? Onu ben akıl edemedim. Neyse. Şimdi nerede şu bizim ev?
Ah, be better, please.
Ben sana evi göstermeyeyim. Biraz küçük bir zaten. Mesela Leon.
What?
Leon'un burada şeker var. Şurada bir şeker daha var arkadaşlar. Gözükmeyebilir ama orada bir şeker var. Yani söylüyorum. Bir de Leon şeker şapkasına geçiyor.
Time to brawl.
Bakın.
Invisibility.
Aha geçiyor. Şu su damlacığı şeyde de var arkadaşlar. Neredeydi?
Be free.
Dur, biraz göstereyim. Sprout'un arkasındaki şu su damlası. Bir tane karakterde vardı.
No time, gotta move.
Hem de şeyde var arkadaşlar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hem de spreylerde var arkadaşlar. Şu damla şey spreylerde. <clears throat> Şimdi Brawl Stars oynayalım.
You are so bad. Oh my god.
Şimdi en güçsüz karakterim, dur. Nerede bizim şu Barley? <clears throat> Ondan soyguna girelim. Soyguna giriyoruz. Kazanabilir miyim? Bence kazanırım. Kaybedelim. Kaybedebiliriz. <clears throat>
No, what was that?
Aha konuşamadım. 7 Barley arkadaşlar, bu arada Supercell ID'ye bağlanarak alabilirsiniz. Konuşurken <clears throat>
No rest for the wicked.
Sus. Ses. O. Ya ne oluyor? En güçlü karakterler bize geberiyor. Hayda, ne oluyor?
No rest for the wicked.
Hiç uğraşmayacağım abi ya. Oh, bu ben istedim ya. Canımı sıkmıştı. Hiç konuşmuyor.
Dandiri dandiri dastana, danalar girmiş bostana. Hala 100 ya. Nasıl yapacaktık bunu? <clears throat> Bir multim de olsun şey yapacağım. Hua, hua, hua. Sana multi, ulti, multi, ulti. Doldu. Öyle lan bu. Evet. Ne yapmaya çalışıyor? Ben Leon'u yapmaya çalıştığını çalışamıyorum. 99 lan gene. Rico orada hiçbir şey yapmıyormuş gibi bekliyorum ama ben yine de şey yapmıyorum. Öyle lan. Yama. <coughs> Uy, cana bak. Hiç uğraşmam ya. Ami yam yama, yami yam yama. Yam yama yam yama, yami yam yamam yama. Öldüremedi salak. Hadi abi görev 3 saat var ya. 4 dakika. 3 saat 4 dakika. 3 saat dedim 3 milyar yıl milyar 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 geçebilir. Buna dikkat edin.
Only the best deals.
Neyse. Alayım arkadaşlar. Oldum. Dynamike mı? Kunda Spike. Kundakçı Spike'mış. Pipar. Niye bana çıkıyor? Sence çılgın modu kazanır mıyız?
I'm so overpowered.
Kazanamayız. Çok zor. Çılgın mod. Çılgın 2 falan da var arkadaşlar. Çılgın 1.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hadi lan. Yeni mi çıkardı bu?
Gotta get rid of that smell.
Bu ilkten ikinci dalga ne ara?
Bir de kimse benim zehirime karşı
Try some zombie by me.
Allah, nereye gidiyorum ben ya? Oha, oha ya. Oha. <coughs> Oha yani, oha. Yuh. Büyük robot geliyor da.
I'm only here for the trophy.
Bakın şöyle.
Zombie by me.
Yok, geber. Geber. Kötü için power ne demek? Vay, Emz olunca var ya çok iyiymiş. Emz tek atıyor abi.
I can finally breathe again.
Yemin ederim Emz tek atıyor. Geliyorlar. Ha. Gidiyorlar. İçeri giriş yaptılar. Geliyorlar. Hadi abi dayanırız. Gidin. Gidin.
Gotta get rid of that smell.
Bakalım. Hayır. Bir saniye. Öldüremediler. Ha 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 ha. 10 canımız kalmıştı. Düşünsene bir de bir can kalıyor.
Did someone here unfollow me?
Ah be. Dur abi, Arapça modu. Arapçaya geç. Arapça taktik. Ha? Hep deniyorum ama çıkmıyor. Ama umarım çıkar. Video sırasında. Umarım video sırasında şansım ya beraber gider.
I'm so overpowered about this.
Hadi bakalım. Şuraya okşayalım. Hadi lan. Ya 30 altın çıkması lazım.
Sweet nectar.
Bir seni maxlayayım mı? Maxlayalım abi, çok az canım. Bakalım ne kadar canı var.
Beautiful.
Güzel. Arapçadan çık şimdi. Çık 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 çık. Aslında bu Arapça taktiği nerede işe yarıyor söyleyeyim mi? <clears throat> Mega kutularda işe yarıyor. Evet arkadaşlar. Bir tane daha
I'm so overpowered about this.
şu robot işgali oynadıktan sonra videoyu bitireceğim. Bakın robot işgaliyle hala şey var. Ana robot işgaliyle hala bir şey yok. Bakalım hangi mod bu sefer. Bakalım.
I'm so overpowered.
Çılgın. Uy, çılgın 2. Abi çok zor. Çılgın 2 çok zordur abi. Ben söyleyeyim, çılgın 2 fena.
Try my new perfume.
Çılgın 2 fenadır abi. Ben burayı kolluyorum. Çılgın 2 fenadır. Ben çılgın 3'e kadar falan herhalde eskilere kadar ben ne diyorum. Eskiden ben hep çılgın 2'de falan ölüyordum herhalde. Ha bunlar gelmesin ya. Hiç kolum robotlar.
I can finally breathe again.
Niye peşimden geliyor? Sanki 10.000 trilyar milyar milyar gol atmış. Futbol oyuncusu gibi peşimden takılıp geliyorlar ya, değil mi? Siz kaleyi kollayın. Ben biraz sonra. Bu Hasan Ginger Ninja. Attığı şey de dandik bir şey.
I can finally breathe again.
Bu şey işe yarıyor mudur? Buna. Bakalım. Ah be. Öldürün öldürün öldürün. Geliyorlar abi. Arkadaşlar bu ara
Does someone here follow me?
video sırası bittikten sonra size kötü bir şey göstereceğim.
Try some zombie by me.
Lan gelmeyin be. Lan 10 binler tane gol atmış oyuncusu gibiyim ha. Lan hadi 8 bit yaparsın. La öldük la. Allah bu.
Follow me?
<coughs> Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Böyle daha güzel farklı şeylerin gelmesini istiyorsanız bu videoya 8 ve 6 arası like gelsin arkadaşlar. 10 da gelebilir. İstediğiniz kadar atın lan. Canınız sağ olsun. Görüşürüz. Bye.